Merhaba arkadaşlar, Talha ile benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, simülatör oyunu oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Extreme Car Driving oynayacağız. Arkadaşlar ben bu oyunu hileli indirdim. Hileli indirmek isteyenler için aşağıda link paylaşacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir dakika. Arkadaşlar e, kusurunuza bakmayın, biraz kasıyor. Evet arkadaşlar, bunun hilelisinde bir sürü. Şimdi biz bunlardan birini seçeceğiz. Garajımıza gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsi açık. Biz şimdi size en son arabaya göstereceğiz. İşte bu araba. Ben, biz bu arkadaşlar bunu Arda'yla siyaha boyadık. Arkadaşlar bu arada e, iOS'a indirmeyi yapmayın. iOS'a indirilmiyor. Sadece Android'den hileli yap, yaptık biz şu anda. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yeni sürümü çok güzel. E, havaalanı ve offroad bölgesi gelmiş. Ama arkadaşlar tabi bu arabayla offroad yapamayız. İlk başta bir havaalanına gidelim.
Evet.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Evet. Şimdi şeye gidiyoruz.
Şimdi biz e, havaalanına gidiyoruz.
Eyvah. Evet. Tabelalar var işte arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar böyle kilometre yaptığınızda falan yeni arabalar açılıyor. Gördüğünüz gibi orada yeni bir araba açılmış.
Ya arabaları, bazı arabalar parayla satın alınmıyor.
Evet, kilometre ile falan satın alıyoruz. Oha, iyi uçtum.
Evet arkadaşlar, bir de sizin için bir şey söyleyeceğiz. Ee, <laughs> bunda.
Yavaş yavaş yavaş.
Size göstereyim şey arkadaşlar. Çok güzel bir uçuş yeri var. Burada bir sürü uçuş yeri var arkadaşlar. Şimdi onlardan birini size göstereyim. Şurası arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok fantastik bir şey var.
Evet, bundan kayıp.
Çok garip, evet.
Çok çok hoş.
Abo, yanlış gittim.
Ya bir şey olmaz ya. Evet, arabanın nasıl e, gömüldüğünü içine görebilirsiniz arkadaşlar.
Aa, tepe taklak. Baga bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de size bir şey öğreteceğiz.
Yuh, düzelmiyor.
Arkadaşlar şu tekrar şeyine bastığınız zaman araba tamir olur. İşte e, yeniden böyle havadan aşağı doğru iner.
Tamir işareti.
Tamir işaretine bastığınız zaman tamir olur. Buradaki video işaretine bastığınız zaman gördüğünüz gibi içten bakışlar falan var. Çok güzel modları var. Şu ünlem işaretini e, işte el freni kaydırmak falan için. Ya da ani durmalar falan için. Şimdi bir kere bir şuradan uçayım ya, bir dur ya.
Sonra bana ver.
Tamam. Ver. Veririm bir dur. Ya veririm. Of of.
Evet.
Arkadaşlar havada uçmak için şu tekrara bir sürü kez bastığım zaman gördüğünüz gibi araba havada uçar. Bakın size göstereyim, böyle tekrar tekrar bastığınızda araba havaya kalkar ya da havadayken havada asılı kalır.
Ama bir zamandan sonra iniyor.
Oyunun böyle bir evet, böyle
Ya böyle bir bug var ama çok işe yarıyor. Yani biz çok hoştur.
Oo, yeni çok güzel bir hareket. <laughs> Çok hoştur ne ya? <laughs> Biz çok hoştur. <laughs> Biz çok hoştur. Biz çok hoştur. Kanka gel bak. Dur bir kere de şuradan çıkartayım sana vereceğim. Dur ama şöyle. Oh oh oh.
Third per, third person.
Oh yeah.
Third person diyorsun. <laughs>
Bir de of, gördün mü arabaya ne oldu?
Versene be.
Dur bakın arkadaşlar, mesela bunun size bir örneğini gösterelim.
Bug da var.
Bakın şimdi buranın tam altında duruyoruz ve en üst kata zıplayarak çıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda en üst kattayız. Çünkü yolların içinden geçiyoruz arkadaşlar. Bak sayesinde. Arkadaşlar şimdi size Arda kardeşimiz yukarıdaki uçuş yerinden sizi böyle sürükleyici bir heyecana adım.
Evet. Artık ben devralıyorum.
Şu gazdan bir ayağını çek. Hı.
Yapma ya, takla açsın biraz. Ha, hasarı göstereceğim.
Of of of.
Evet, şimdi size bu hasarı göstereceğim.
Anam anam anam. Oh, anam anam.
Kanka yapma ya. Hasarı gördünüz.
Camım patladı.
Şimdi e, tamir işaretine tıklıyoruz. Düzeliyor. Çok güzel bir araba. Son araba bu. Şimdi ben size bir şey göstereceğim.
Bunu ben de gösterdim adamı.
Bunu sen gösterme.
Ha evet, zıplayarak üste çıkma. Ama bu araba çok hızlı olduğu için öyle olmuyor.
She bad girl,
Normalde üstünde duruyor.
she bad girl, what what bad girl. Öyle bir şarkı vardı değil mi?
Oradan çıkamazsın adamım. Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi arabaları çarpınca devrilmiyor.
Hatta hatta geri.
Bakın arkadaşlar.
Hop, arabalar geri <laughs> düzeliyor. Şey gibi arkadaşlar, Hacı Yatmaz var ya, böyle vuruyorsunuz penguen geri kalkıyor.
Bakın arkadaşlar.
Onun gibi böyle. Bakın of, araba kavgası.
Volkswagen'ler birbirine girdi.
Oo. <laughs>
Üstlerine zıplıyoruz.
Tamam tamam. Ya yapamam.
Olmadı ya. Dur şimdi bak.
Arkadaşlar bir de merak etmişsinizdir. Şu üstteki A B S, T C ve E S B anlamları neye geldiğini. Arkadaşlar A P S, A B S dediğimiz frenleme sistemi. Bunu kapattığınız zaman daha yavaş frenler. Arkadaşlar E S P'yi kapattığınız zaman gördüğünüz gibi çok fazla kayar. Arkadaşlar T C'yi biz de tam şu anda olarak bilmiyoruz ne olduğunu. Siz belki keşfedersiniz.
Evet, şimdi size arkadaşlar çok güzel bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi.
O bu.
Of. Evet arkadaşlar, böyle tamir oluyor.
Oh.
Passat'ta birbirimize girdi.
Arkadaşlar oyunun kötü yanı arabalar durmuyor ve ters şeritten gelip sizin üstünüze üstünüze sürüyor ve çarpıyor.
Evet, aynen öyle. Şu anda ben oynuyorum.
Oh.
Burası da offroad. Ee, bir sürü güzel arabamız var.
Oğlum arabayı niye buraya getirdin? Burada offroad mu yapılır? Bak ıı, arabayı takla ders duman etti. Oh!
Oho!
<laughs> Harekete bak.
<laughs> Müthiş bir takla. Oo.
Oh.
Kaydoldu değil mi bu?
Tabii oğlum.
Çok hoş ya. Evet arkadaşlar, bir dakika. Şimdi sizi bir hemen diğer arabalarımızdan birini hemen götüreceğiz. Onu süreceğiz. Ve
Ee, arkadaşlar tüm arabalar var. Bir tane de offroad araba sürelim ya. Böyle bu model arabadan bir tane sürük.
tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu arabadan şu işaretlerden ve iki yüz on dokuz kilometre yapmanız gerekiyor. Bu araba parayla satın alınmadığı için alamıyorsunuz en başında.
O B M W çok güzeldi biliyorum ama kanka açsana.
Hmm. Şununla gidelim mi?
Tamam, bunu aç. Bir offroad yapalım.
Hmm, gidelim. Ya da dur diğerini açalım. O daha güzel. Şu gerçek offroad arabamız.
Hadi evet. Truck.
Truck. Arkadaşlar biz bunun rengini sarı yaptık. Normalde sarı değil. İnsanlar izlemiyor. Arkadaşlar offroad'a gitmenin kısa yolu buradan. İlla airport'tan gitmeniz gerekmiyor.
Bir third person yap da görsün herkes.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu biraz yüksek bir araç. Çok güzel yani.
Şimdi düz, düzgün yapabilirsin.
İçten sürmesi çok keyifli. Allah tövbe.
Yok, biraz daha git.
Tamam biraz böyle sürelim.
Aynen, hoş olur.
Arkadaşlar bakın benim şöyle göstereyim. Daha rahat anlarsınız. Ben kendime böyle bir köy keşfettim. Belki siz de keşfedersiniz. Her yerde var. Size göstermek istedim.
Ya o keşfettirmedi de köy vardı zaten.
Evet vardı da kuytu bir köşede.
Oyunda ne oyunda ne arabadan inebiliyorsunuz ne bir şey yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar böyle çok kuytu bir köşede.
Tavsiye etmem, iğrenç bir oyun.
Ama simülatör konusunda gerçekten güzel bir oyun. Ama yani birçok bug var yani.
Evet arkadaşlar. Biraz bak var ama yine de yani evet.
Güzel bir oyun yani.
Hele hileli oynayınca güzel oluyor yani, müthiş.
Aynen hoş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal araçlar da gölün içine geçiyor. Biz bunu anormal bir şekilde yapmadık. Sonra buradan sağa. Hı.
Göller de hep aynı büyüklükte olduğu için.
Zaten bir tane.
Yok kanka bir tane.
Arkadaşlar bakın ben buraya böyle Cehennem Vadisi ismini verdim. Güya benim oyunuma göre buranın tepesinde benim abim ölmüş ha. Of süper.
<laughs> Salak abin ölmüştü. Oha bura nasıl bir şey la?
Oh.
Hmm.
Anam. <laughs> Takılı kaldı.
Kaldı.
La köyümü göstermeden olmaz. Dan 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 dan. Arkadaşlar kuzenim yanımda, kusuruma bakmayın.
Kardeşin değil mi?
Kuzenim lan, senin kardeşin. Karıştırdın sanırım.
<laughs> Kardeşim dedim zaten. Kardeşim mi dedim?
Evet.
Kafa gitti bende. Azra kardeşim.
Allah. Laş bak şu mod çok hoşmuş abi böyle. Böyle insanlar böyle izlemeyi sever.
Aynen. Pet hassasiyet var.
<laughs> Arkadaşlar işte benim köyüm. Ya benim değil de bulunmuş bir köyüm.
Yani kanka bu senin değil yani şimdi.
Benim kopyaladığım köyüm bura.
Niye artistlik taslıyorsun?
Evet. E ben buldum. Allah Allah. Ha. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugünlük videomuz bu kadar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.